Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle A Y T denemesi çözeceğiz abicim. Ee, üçüncü A Y T denememiz bu. Üçüncü A Y T'miz. Bu A Y T denemesine başlamadan önce arkadaşlar Zoom üzerinden ücretsiz online e, dersler yapıyorum. E, derslere katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa aranızda e, bize Instagram üzerinden mesaj atarsa grubun içerisine alalım arkadaşlar. Böylece ücretsiz derslerimize sizler de katılabilirsiniz. Mesela geçen hafta başladık. Güzelce bir konumuzu bitirdik. İskelet kas sistemi destek hareketi bitirdik. Mesela cuma günü bir ders daha yapacağız. Orada da muhtemelen iki ünite bitirmeye çalışacağız hızlı tekrarlarla. Eğer katılmak isterseniz bize Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Şimdi hemen e, sorumuza geçelim. Yeni sorumuza geçelim. Yeni doğan bir kız çocuğunun yumurtalıklarında folikül içerisinde bulunan ve mayozun belirli bir evresinde bekleyen hücreler aşağıdakilerden hangisidir diye hangisidir diye sormuş abicim bize, tamam mı? Bak şimdi şunu bileceğiz. Bu nokta atışı bir soru ama buradaki yapıların ne olduğunu bir bilelim, tamam mı? Eee Veya dur şöyle gösterelim. Bak şimdi şu dişi üreme sistemi, tamam mı? Şu dişi üreme sistemi. Şurası yumurtalıklar. Şurası fallop tüpü. Döllenme fallop tüpünde meydana gelir. Sonra şöyle çizdik. Şurası endometrium. Bize şunu söylüyor. Foliküllerin içerisinde embriyonik dönemde belirli bir dönemde kalmış. Yani metafaz ikide kalmış. Metafaz ikide kalmış olan e, yapıdan bahsediyor. Arkadaşlar bu nokta atışıdır. Bunun adına primer oositler denir. Tamam mı? Buna primer oositler denir. Daha sonra östrojen hormonunun etkisiyle bunlar bölünmeye de devam edecek. Ana, anafaz ikiye gelecek. Ana, metafaz ikiye gelecek. Metafaz ikiden sonra da direkt olarak fallop tüpüne geçecek. Bu nokta bir bilgi sorusudur. Bileceksiniz. Anne karnında şeyde embriyonik dönemde kalan, e, embriyonik dönemde bulunan, daha sonra ergenliğe girdikten sonra hormonların etkisiyle, F S H'ın etkisiyle buradan östrojen salgılanacak. Bu östrojen de yumurtaları geliştirip olgun hale getirmesini sağlayacak. İşte bize olgunlaşmamış bu halini soruyor. Bunların adına primer oosit denir abicim, tamam mı? Bunların adına primer oosit denir. Bunu bileceğiz. Oosit zaten en son halidir. Bu oogonyum bölünmeden önceki hali, organın hali şeklinde gelecek, tamam mı? Üreme ana hücresi. Heh. Genetik kod birkaç istisna dışında tüm organizmalarda aynı şekilde yorumlanır demiş. Ha, tamam, bak burada neyi söylüyor? Aynı şekilde yorumlanır. Şimdi yazılma ayrı bir şey, yorumlanma ayrı bir şey, tamam mı? Yorumlanma ne demek? Bak yorumlanma ne demek? Ne demek yorumlanma? Ribozoma gidersin, ribozomda okunursun. Yani translasyona uğrarsın, tamam mı?
Ona da şöyle bakacak olursak bak şurası senin hücrenin e, atıyorum e, hücren olsun. Şurası hücrenin çekirdeği. Hücrenin çekirdeğinin içerisinde D N A olduğunu biliyorsun. Şurasının da ribozom olduğunu biliyorsun. Tamam mı? Protein sentezlenecek. Bana şu kısmı soruyor. Şu kısmı. Yani buraya m R N A gelecek. Burada ribozomlarda okunacak. Yorumlanma bu. Bak yazılma. D N A'dan önce m R N A meydana gelir. Buna transkripsiyon denir. Buna yazılım denir. Meydana gelen m R N A çekirdek zarında normal hücre zarından daha geniş olan porlarından geçerek ribozomun küçük alt birimine yapışır. Büyük alt birim ve küçük alt birim birbiriyle temas haline gelir ve burası okunmaya başlar. Olay bu kadar. İşte bana bunu soruyor. Yorumlanma kısmı, yani okunma kısmını soruyor. Şimdi bakacağız. Aşağıdakilerden hangi yorumlar yapılabilir ona göre? bir. D N A evrimsel olarak ilk ortaya çıkan yönetici moleküldür. Şimdi abicim D N A'nın ilk ortaya çıktığı mı, ikinci mi ortaya çıktığı? Şimdi normalde bakacak olursak, normalde bakacak olursak bizdeki evrimsel süreçte her zaman için basitten karmaşıklığa doğru geçer. Yani R N A'dan D N A'nın ortaya çıkması daha mantıklıdır değil mi? Normalde budur. Eyvallah budur. Hatta ters transkripsiyon enzimiyle sağlanmıştır. Tütün mozaik virüsünde de bu kanıtlanmıştır abicim ama buna bakarak, yani şuna bakarak buna gidemem. Böyle bir şey yok abicim, tamam mı? Böyle bir şey bu yoruma göre gidemem. Tüm canlılar aynı amino asitleri kullanarak benzer proteinler e, üretebilir. Arkadaşlar zaten hani şuna bakacağım. Benden yorumlanmayı istiyor. Benden yorumlanmayı istiyor. Yani aslında bir genetik kod meydana gelmiş. Bu gene kod, genetik kod, yani benim genetik kodum başka bir canlıda, atıyorum kedide, köpekte, cartta, curtta yorumlanıyor. Bana bunu söylüyor. Tamam mı? Bak bana bunu söylüyor. Ben buna bakarak aynı amino asitleri kullanırım. Şudur budur falan diyemem, tamam mı? Aynı m R N A'yı meydana getirir diyemem abicim. Böyle bir şey hiçbir şekilde diyemem. Bana okunduğu yer önemli. Bana m R N A değil, okunduğu yer önemli, tamam mı? Ona da bakacağız. Zaten doğru cevap çıkacak herhalde. Aynı amino asitleri de geçtim. Bir organizmadan gelen gen teorik olarak başka herhangi bir organizma tarafından da ifade edilebilir. Eyvallah, buna bakacağım. Tamam mı abicim? Bak doğru cevap Edirne. Yani yorumlanma dediği bu. Transkripsiyon deseydi m R N A şekline gidebilirdim ama bana yorumlanmadan bahsettiği için doğru cevabımız Edirne şıkkı olarak karşımıza çıktı. Şimdi bakalım canlılar arasındaki simbiyotik ilişkilerde. Simbiyotik ilişki neydi abicim? Yani bir arada yaşama. Simbiyotik ilişki bu. Şimdi bir arada yaşayan ilişkilere simbiyotik diyoruz. Ama bu simbiyotikte her iki taraf yarar sağlıyordu, mutualist. Bir taraf yarar sağlıyordu, bir taraf nötrdü, kommensal. Bir taraf yarar sağlarken diğer taraf zarar görüyordu. Buna da parazitlik diyorduk. Hatırlayın abicim bunu. Tamam mı? Her iki taraf mutluysa mutualizm, hemen ona gideceğiz. Olay bu. Simbiyotik ilişki bu. Ortak yaşam, bir arada yaşam, simbiyotik ilişki bu. Tamam mı?
Canlılar arasındaki simbiyotik ilişkilerde durumlarından hangileri örnek olarak gösterilemez demiş. Örnek olarak gösterilemez demiş. Bakalım. Bir. Ökse otunun üzerinde yaşadığı bitkiden su ve suda çözünen mineralleri elde etmesi. Arkadaşlar bak görüyor musun? Bu parazit bitkiyi gösteriyor ya. Bu parazit bitkiyi gösteriyor. Üzerinde yaşıyor. Üzerinde yaşayan bitkinin bak bir tane bitkiyi gör. Başka bir bitki aynı bitkinin üzerinde yaşıyor. Emeçlerini sokuyor. Su ve suda çözünen mineralleri alıyor. Bak bu yarı parazittir. Su yarı parazit bitkiler üzerinde yaşadığı bitkinin suyunu alırlar ama kendi kloroplastları olduğu için kendi besinlerini kendileri yaparlar. Bunlara yarım parazit bitki denir. Bazıları da canavar otu gibidir. Tamam, Ruflesia gibidir. Onlar üzerinde yaşadığı bitkiden hem suyunu alırlar hem de glikozunu alırlar. Yani bunlar fotosentez de yapamaz. Bunlara da tam parazit denir. Ben parazitleri simbiyotikliğe yazmıştım zaten. Bir örnek olarak gösterilebilir diyoruz abicim. Bağırsak solucanlarının konukçunun besinlerini alması. Bak bağırsak solucanı bizim bağırsağımızda yaşıyor. O eleman bizden yarar sağlanıyor. Ama biz zarar görüyoruz değil mi? Biz kilo alamıyoruz. İşte şişmanlayamıyorsun. Efendime söyleyeyim o besinlerden sen yararlanamıyorsun. Eleman alıyor. Al sana bu da parazitlik. İki de parazitlik. İkili olanı da attım. Bak doğru cevap çıktı. Bolu olarak karşımıza çıktı. Bakalım ama. Balinanın sudaki planktonları süzerek beslenmesi. Lan bu eleman sadece yiyor zaten. Biz yiyor yani bir karşılıklı planktonun bundan bir yararı yok ki. Plankton yiyilmiş oluyor. Bitti gitti ortadan kalktı. Bu yemez zaten direkt olarak beslenme. Bazı kuşlar otçul memelilerin üzerinde bulunan kenelerle beslenmesi. Bak görüyorsun işte kuşlar e, keneleri yiyor değil mi? Kuşlar bak her iki tarafta mutlu bunda. Gördün mü? Her iki tarafta mutlu. Bir tanesi keneleri yiyerek mutlu. Diğer tarafta keneleri gitti. Kendisindeki parazit yapılar gittiği için mutlu. Bu da direkt olarak mutualist abicim. Doğru cevabımız Bolu olarak karşımıza çıkmıştır. Gösterilemez. Bakalım bir sonraki soruya. Fotosentezin ışıktan bağımsız güzel bir fotosentez sorusu. Fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimeleri döngüsel olarak tekrarlanan tepkimeler olup Calvin döngüsü olarak da bilinir. Bu tepkimeleri belirlemek amacıyla fotosentez yapabilen bir bitki karbon atomları işaretli karbondioksit bulunan bir ortama konulmuş ve işaretli karbonlar izlenmiştir. Karbonları işaretlemişler. Süper, karbondioksit sokuyor. Buna göre karbonlar izlenerek tespit edilen fotosentezin Calvin döngüsüne ait evreleri aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralanmıştır diyor. Bakalım doğru sıralanmıştır.
Arkadaşlar öncelikle öncelikle ne yapmamız lazım? Şu denkleri bir kafamıza atmamız lazım. Denklemleri, ondan sonra basamaklarını yazarız. Denklem basamaklarına bakacak olursak, denklem basamaklarına bakacak olursak ilk önce ribulaz monofosfat olan beş karbonlu bir fosfat olan bir bileşik. Bunu sadece fotosentezde görürsünüz. Önce A T P'yi parçalıyorduk. A D P artı P. Sonra bunu buna ekliyorduk. Al beş karbon, iki tane fosfatı, bir fosfat vardı. Bir tane daha fosfat oldu. beş karbon iki fosfat olan ribulaz difosfat. Sonra burada karbondioksit işin içerisine giriyordu. Rubisco enzimiyle birlikte. E beş karbondu. Bir karbon da buradan oldu. altı karbon iki fosfat olan kararsız ara bileşik. ikiye ayırdım hemen. üç karbon bir fosfat, üç karbon bir fosfat, fosfogliserik asit. A T P'leri harcadım. A T P'leri harcadım. P'leri parçaladığım anda açığa çıkan fosfatları buna ekledim. üç karbon iki fosfat, üç karbon iki fosfat. Hatırlayın abicim bunları. Fosfogliserik asitti, difosfogliserik asit. Sonra ne yaptım abicim? Burada fotosentezin aydınlık evrede kazandığım N A D P H ikileri geldim harcadım. Aynısını burada harcadım. Ve bir tane fosfatı sitoplazmaya gönderdim. üç karbon bir fosfat, üç karbon bir fosfat, fosfogliser aldehit on iki tane çıktı. Her biri altışar kere gerçekleşiyordu. altı, on iki, on sekiz A T P harcadım. altı, on iki tane N A D P H iki'yi harcadım. altı, altı, on iki P G A L çıktı. Bu ikisini birleştirdim. on ikiden ikisini birleştirdim. altı karbon iki fosfat oldu. üç karbon üç karbon altı. bir fosfat bir fosfat. Al sana fruktoz difosfat. Buradan glikoza kadar gidiyorum abicim. Geri kalan on tanesi de çeşitli reaksiyonlarla buna dönüyor. İşte buna Calvin döngüsü deniyor. Eleman bana bu Calvin döngüsünü sormuş. Tamam mı? Bakalım. Calvin döngüsünü tespit edilen fotosentez, buna göre karbonlar izlenerek tespit edilen fotosentezin Calvin döngüsüne ait olan evreleri aşağıdakilerden hangisine doğru sıralanmıştır demiş. Bakalım. Birincisi neydi? İlk önce ne yapıyorduk abicim? İlk önce bir kere karbon işaretlenmişse enzimle birlikte reaksiyona girmesi lazımdı. Yani üç ile başlayacağım. Karbondioksitin enzimler yardımıyla beş karbonlu iki fosfat ribulaz bir fosfat molekülüne bağlanması. Bak. Bana neyi soruyor? Bana tam burayı soruyor. Karbondioksiti soktum. Ribulaz monodifosfata bağlandı. Geldim burada altı karbonlu kararsız ara bileşik meydana getirdim. Daha sonra, daha sonra hı, bakalım. beş karbonlu iki fosfat ribulaz fosfatın kaynağının yenilenmesi. Bak bu neredeki amaç biliyor musun? Bu ta buradaki, yani bu döngü meydana gelecek. En son bu tekrardan meydana gelecek. Yani bakacak olursak bu en son sırada kullanacaksın. üç karbonlu ara bileşiğin, şu üç karbonlu ara bileşik dediğimiz şu üç karbonlu olanlar bunlar neymiş? iki fosfat A T P ve N A D P H kullanarak indirgenmesi. Eyvallah, bak gördünüz mü? Bak indirgendi gördüğünüz gibi. Önce bu, daha sonra da bu. Yani önce bu, sonra bu, en sonunda Rubisco enzimi. Yani doğru cevaba bakarsak üç bir iki Denizli olarak karşımıza çıkmıştır abicim. Tamam mı? Geldik son sorumuza. Bakalım bu video için son sorumuz arkadaşlar.
Boşaltım sisteminin bazı bölümleri aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu şekilde numaralı kısımlardan hangilerinde bulunan sıvıların üre konsantrasyonları yaklaşık olarak aynı değerdedir demiş. Aynı değerdedir demiş. Bak, böbrek atar damarından üre geliyor. Tamam bak, böbrek atar damarından üre gelir. Mesela atıyorum seksen tane üre geliyor. Bak seksen tane üre geliyor. Ondan sonra bu idrar kanalı, ürenin bir kısmı burada idrara geçiyor. Atıyorum ürenin kırk tanesi idrara geçerken, bak kırk tanesi idrara geçerken kırk tanesi böbrek toplar damarından geri çıkıyor. Gördünüz mü? Çünkü ürenin yarısı kanın pH'ını ayarlamak için kana geri emilir. Bakın sakın unutmayın, tamam mı? Ürenin tamamı dışarıya atılmaz. Ürenin bir kısmı idrar toplama kanalından kanın pH'ını ayarlamak için ne yapacaktır? Eee Şöyle söyleyelim, kanın pH'ını ayarlamak için geri emilim sağlanacaktır. Burasını söyledik. Evet, idrar ama tam hani tam gerisi olmasın ama kırk, şuna bakıyoruz. kırk da burasına geldi. E, üretrada da kırk var. Tamam, süper. Yani bakacak olursak şöyle yapsın. seksen tanesi gelsin, kırk tanesi böyle olsun veya altmış tanesi böyle gelir, yirmi tanesi. Tam yarısı da demeyelim de şimdi yanlışa sürüklemeyelim tam olarak. altmışa yirmi diyelim. Bak şimdi abicim. Tamam. Bakacak olursak bak burada altmış tane var. altmış tanesi buraya geldi. altmış tanesi buradan gitti abicim. Bakacak olursak yani burası, şurası ve şurası. Yani iki, dört ve kaç oluyor? beş abicim. Başka bir şey yok. iki, dört ve beş. Tamam mı? Aynı, yaklaşık olarak aynı. Şurası da hemen hemen aynı diyebilirsin. Tamam mı abicim? Burası yaklaşık olarak aynı. Çünkü idrar toplasından süzüldü, mesaneye geldi, atıldı. Yani buralarda üreye gerek yok. Ama ürenin seksen tanesinin yaklaşık olarak işte elli tanesi böyle, otuz tanesi idrar toplama kanalı, şey, e, böbrek toplar damarından tekrardan emilir abicim. Tamam mı? Kanın pH'ini ayarlamak için bunu da bilin. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın abicim. Tamam mı? Aynı zamanda dediğim gibi Zoom derslerine katılmak istiyorsanız bizlere Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.